I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir farklı kahramanla karşınızdayım. Bugün elimizde Leomord var. Aslında kafamda Leomord yoktu. Takıma Angela çekildi. Angela çekildikten sonra bu sefer benim içerik planlarım bir anda değişti. Şimdi takımda Angela varsa benim ormanda böyle daha böyle bir kıyak, daha böyle bir aktif rotasyon atabilen, fightlarda uzun süre kalabilen, Angela'yı dibine kadar kullanabilen bir kahramana ihtiyacım var dedim. Leomord aldım. Zaten bu yenilenmiş kostümüyle de daha önce video çekmemiştim. Bayağı da güzel olmuş. Bu hoşuma gitti. Şöyle size de base atalım. Yani böyle kostümlerin yenilenmesi benim hoşuma gidiyor. Değişiklikle her zaman iyidir. Bakalım, güzel bir maç çıkarmaya çalışacağız. Karşı takım pikleri de güzel. Angela'nın olması iyi bir şey. Takımda iki kişiye ulti atabilir. Glue'yu atabilir. Bana atabilir. Ulti atabileceği çok güzel iki tane piki var takımda. Glue'yu atarsa bayağı darlarlar. Kolay ölmezler. Adamlar oyundan soğuturlar. Bana atarsa fight'tan garanti iki üç kill alırız. Keyfi bilir artık kim atmak istiyorsa. Ah lan, çok iyisiniz lan takım, süpersiniz. Oynayalım buna. Bu satış birazcık. Çok güzel. Nice. Mor pençe alacağım arkadaşlar da bu kapanmış galiba. Hmm, burada değil. Bir de oynamış. Neyse, bunda kalsın. Sıkıntı yok. Mavi alacaktım. Bak üstte bir tırtıl çok önde oynuyor şu an. Oraya hemen bir teşvik edelim. Bence Natalya da üstte oynar çünkü. Bakacağız. Burayı güzel oynayabiliriz. Bak beni bekliyorsun kardeşim, ben at halimle gizli gizli geleceğim. O Nathan'ın şu an önde oynamasının sebebi buraya Natalya geliyor. Kardeşim siz bizim çocukları sahipsiz mi sandınız? Bana bir anlat bakalım. Ya neden? Bıraksan çıkacağım. Niye böylesiniz kardeşim? Neden? Hiç akıl etmiyor musunuz yani? Öldürme çılgınlığım var. Sıfır can kalmış adam. Hani senin ona vurmana ihtiyacım yok çünkü bir tane tükürsem ölecek adam yani. Sırf senin K D A egon yüzünden ben şu an bedava ölüyorum. Hoş değil ama neyse, sıkıntı yok.
Beni ultilemiş tırtıl. Beni ultilesen ne olur? Angela'nın ulti gelmiş, hadi bakalım. İslam parçaları. At adamım ben. Ben atın ta kendisiyim. Atın, atın böyle önde gideniyim. Atım lan ben. Nice. Gidelim şuraları dönem emanet gibi durmasınlar. Şimdi avcı ver. Avcıyı daha çok seviyorum bazı kahramanlarda. Lancelot'ta, Leomord'da falan avcıyı garanti, garanti tavsiye ediyorum. Ee, Kinci'yi böyle Y S S'de falan çok seviyorum. Onun dışında sarmadığı çok oluyor. Tamam, oraya oynayamam çünkü ultim yok. Seriden yine bir üste gitmeyi düşünüyorum çünkü oraya gank atarsa Natalya muhtemelen keserler o çocuğu. Desteklemem lazım diyecektim ki gank gelmiş. Burası boş. Vay arkadaş ya, bak nereden kaçtı. Aha! Lan ölmüyor bu. Lan içine Angela girdi. Benim Angela'm karşıda ne geziyor? Benim Angela'm benim. İyi bari. Öldü o da. Lan! Bırakın artık. Baba deliye bak. Deli. Kesersin lan hadi. <laughs> Olsun. Abi ya bu nasıl bir şans? Ne ara gittin Angela'nın ultisini aldın sen ya? Ne güzel kesecektim adamı. Atımı kaçırıyordum neredeyse. Bir tık çıksak iyi olabilir. Abi çok vuruyor bunlar ya. Üf, üf, üf. Kesemiyorum adamları, yetmiyor şu an hasar. Yukarıda ne oluyor? Bir şey olmuyor orada da. Oğlum canlara bak. Deli gene kovalıyor bunları. Hadi o da ölür. Bir tane sniper atış ona. Ama ölür ya. Güzel. Onu da kesiyor. Ay Lord almışlar. Turtle almışlar.
Bu senaryoyu yaşadık sanki. Güzel. Hemen gitmem lazım. Link gelecek. İnşallah ölmez o çocuk orada. Onun da çıkması lazımdı ama çıkmadı. Üstü bizim biraz daha desteklememiz lazım ya. Baksana devamlı üstte oynuyorlar. Abi olmuyor ya. Daha fazlası olmuyor gerçekten. Bir yerden sonra kalıyorum yani. Yetmiyor hasar. Hadi kes onu. Bir tane sık onun kafasına. Çok güzel. Beatrix desteklerse bu çocuğu da keserler burada. Farm atmamız lazım. Ya pikimiz güçlü. Ama dediğim gibi bir yerden sonra kalıyorum yani. Böyle şey bir aktif bir büyücümüz yok. Herosal anlamda diyorum bunu. Hani böyle mesela takımda Lunox gibi, Kagura gibi bir şeyler olsaydı. Ya kardeşim vallahi gına geldi senden bana ha. Attın mı fokus? Attın mı fokus? Ha? Attınız mı buraya gank? Bu çocuğa destek şey ettiniz mi? Oha! Oynarım onu da. Tokat vuracaktım bir tane, olmadı. Ben hemen Lord gireyim. Nata geliyor ama. Yok ya sal. Boş ver. Toplu olsaydık orada girilirdi de şu an çok riskli. Boşuna Nata'ya karşı şey etmeyelim.
Gene beni aldı bak. Bence girelim. Alamazsak can sağlığı, alırsak mükemmel olacak da bu çocuk. Nice. Oy güzel. Beynini dağıttı Ling'in sniper'la. <laughs> Yağmurdan kaçtın, doluya tutuldun ya. Şu umutsuzluğu ben bir önerem diyeceğim de. Hayırdır kardeşim? What dedin gülüm yani? Ulan ben nişancı oynarken beni böyle desteklemiyor ormancım ya. Ondan sonra biz ölüyoruz lane'de on kere. Bak çocuğa ne gank yedirttirdim doğru düzgün, ne fokus attırttırdım. Hem koruyorum, kolluyorum, seviyorum, okşuyorum A D C'mi. Takım da bir yandan yatmış tabi. Güzel. Farma devam. Umutsuzluktan sonra bir tane de Athena gibi bir şey alırız. Olur biter.
<laughs> Ne olduğunu şaşırdı bence. Sen bir kaybol. Bu arada bu çocuk vurmaya başlamış ha. Yemin ediyorum tarıyor yani. Bizimki de tarıyor. Öldü o, güzel. Vuralım kuleye. Ulan Angela kime girdin? Atıma da öleceğini hiç düşünmezdim. Bak kuleye vurmuyor, görüyor musunuz? Oyunda bir bug var, vurmuyor abi kuleye. Burada vurmuyor yani. Birçok kahramanda bunu yaşıyorum, vurmuyor kuleye. Böyle dolanıyorsun orada falan filan, vurmuyor. Çok saçma bir bug var o Nexus'un orada. Anlam veremedim. Ne olsun, sağlık olsun. Maçı kazandık mı? Kazandık. on üç dört on bir oynamışız. Gayet iyi bir skor. Herkesin eline koluna sağlık. Hasar tablomuza da bakacağım şimdi. yüzde otuz üç hasar atmışız. yüzde altmış beş fight oranımız var. Gayet güzel. Bir ormancının yapabileceği en iyi tabloyu göstermeye çalışmışız. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.